22. Lem'a Bismihi Sübhane. Isparta'nın adil valisine ve adliyesine ve zabıtasına, en mahrem ve en has ve halis kardeşlerime mahsus olarak 22 sene evvel Isparta'nın Barla nahiyesindeyken yazdığım gayet mahrem bu risaleciğimi Isparta milletiyle ve hükümetiyle alakadarlığını gösterdiği için takdim ediyorum. Eğer münasip görülse, ya yeni veya eski harfle daktilo ile birkaç nüsha yazılsın ki 25-30 senedir esrarımı arayanlar ve tarassud edenler de anlasınlar. Gizli hiçbir sırrımız yok ve en gizli bir sırrımız işte bu risaledir, bilsinler. Said Nursi. İşarat-ı Selase. 17. Lem'anın 17. notasının 3. meselesi iken, suallerinin şiddet ve şumulüne ve cevaplarının kuvvet ve parlaklığına binaen, 31. mektubun 22. leması olarak lemaata karıştı. Lemalar bu lem'aya yer vermelidirler. Mahremdir, en has ve halis ve sadık kardeşlerimize mahsustur. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ. قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Bu mesele üç işarettir. Birinci işaret, şahsıma ve Risale-i Nur'a ait mühim bir sual. Çoklar tarafından deniliyor ki, sen ehli dünyanın dünyasına karışmadığın halde, nedendir ki her fırsatta onlar senin ahiretine karışıyorlar? Halbuki hiçbir hükümetin kanunu, târik-ü dünya ve münzevilere karışmıyor. El cevap, Yeni Said'in bu suale karşı cevabı sükûttur. Yeni Said, benim cevabımı kaderi ilahi versin der. Bununla beraber, mecburiyetle emaneten istiare ettiği eski Said'in kafası diyor ki, bu suale cevap verecek Isparta vilayetinin hükümetidir ve şu vilayetin milletidir. Çünkü bu hükümet ve şu millet, benden çok ziyade bu sualin altındaki mana ile alakadardırlar. Madem binler efradı bulunan bir hükümet ve yüz binler efradı bulunan bir millet, benim bedelime düşünmeye ve müdafaa etmeye mecburdur, ben neden lüzumsuz olarak müddeilerle konuşup müdafaa edeyim? Çünkü 9 senedir ben bu vilayetteyim. Gittikçe daha ziyade dünyalarına arkamı çeviriyorum, hiçbir halim de mestur kalmamış. En gizli, en mahrem risalelerim dahi hükümetin ve bazı mebusların ellerine geçmiş.
Eğer ehli dünyayı telaşa ve endişeye düşürecek dünyevi bir karışmak halim ve karıştırmak teşebbüsüm ve fikrim olsaydı, bu vilayet ve kazalardaki hükümet 9 sene dikkat ve tecessüs ettikleri halde ve ben de çekinmeyerek yanıma gelenlere esrarımı beyan ettiğim halde, hükümet bana karşı sükût edip ilişmediler. Eğer milletin ve vatanın saadetine ve istikbaline zarar verecek bir kabahatim varsa, 9 seneden beri valisinden tut, köy karakol kumandanına kadar kendilerini mesul eder. Onlar kendilerini mesuliyetten kurtarmak için hakkımda habbeyi kubbe yapanlara karşı kubbeyi habbe yapıp beni müdafaa etmeye mecburdurlar. Öyleyse bu sualin cevabını onlara havale ediyorum. Ama şu vilayetin milleti, umumiyetle benden ziyade beni müdafaa etmek mecburiyetleri şundandır ki, bu 9 senedir hem kardeş hem dost hem mübarek olan bu milletin hayatı ebediyesine ve kuvvet-i imaniyesine ve saadet-i hayatiyesine bilfiil ve maddeten tesirini gösteren yüzer risalelerle çalıştığımızı ve hiçbir dağdağa ve zarar hiç kimseye o risaleler yüzünden gelmediği ve hiçbir garazkârane tereşşuhat-ı siyasiye ve dünyeviye görülmediği, velillahilhamd şu Isparta vilayeti, eski zamanın Şam-ı Şerif'inin mübarekiyeti ve alem-i İslam'ın medrese-i umumisi olan Mısır'ın Camiül Ezher'in mübarekiyeti nev'inden kuvve-i imaniye ve salabet-i diniye cihetinde bir mübarekiyet makamını Risale-i Nur vasıtasıyla kazanarak bu vilayette imanın kuvveti, lakaytlığa ve ibadetin iştiyakı sefaate hakim olmasını ve umum vilayetlerin fevkinde bir meziyet-i dindaraneyi Risale-i Nur bu vilayete kazandırdığından elbette bu vilayetteki umum insanlar, hatta faraza dinsizi de olsa, beni ve Risale-i Nur'u müdafaaya mecburdur. Onların çok ehemmiyetli müdafaa hakları içinde benim gibi vazifesini bitirmiş, velillahilhamd binlerle şakirtler benim gibi bir acizin yerinde çalışmış ve çalıştığı hengamda ehemmiyetsiz cüz'i hakkım beni müdafaaya sevk etmiyor. Bu kadar binlerle dava vekilleri bulunan bir adam, kendi davasını kendi müdafaa etmez. İkinci işaret, tenkitkârane bir suale cevaptır. Ehli dünya tarafından deniliyor ki, sen neden bizden küstün? Bir defa olsun hiç müracaat etmeyip sükût ettin. Bizden şiddetli şekva edip, bana zulmediyorsunuz diyorsun. Halbuki bizim bir prensibimiz var. Bu asrın muktezası olarak hususi düsturlarımız var. Bunların tatbikini sen kendine kabul etmiyorsun. Kanunu tatbik eden zalim olmaz, kabul etmeyen isyan eder.
El cümle bu asr-ı hürriyette ve bu yeni başladığımız cumhuriyetler devrinde müsavat esası üzerine tahakküm ve takallübü kaldırmak düsturu bizim bir kanunu esasımız hükmüne geçtiği halde sen kah hocalık, kah zahitlik suretinde teveccüh âmmeyi kazanarak nazar-ı dikkati kendine celbederek hükümetin nüfuzu haricinde bir kuvvet, bir makamı içtimai elde etmeye çalıştığın zahir halin ve eski zamandaki macerayı hayatının delaletiyle anlaşılıyor. Bu hal ise şimdiki tabir ile burjuvaların müstebidane tahakkümleri içinde hoş görünebilir. Fakat bizim tabakayı avamın intibahıyla ve galebesiyle tezahür eden tam sosyalizm ve bolşevizm düsturları bizim daha ziyade işimize yaradığı için o sosyalizm düsturlarını kabul ettiğimiz halde senin vaziyetin bize ağır geliyor, prensiplerimize muhalif düşüyor. Onun için sana verdiğimiz sıkıntıdan şekvaya ve küsmeye hakkın yoktur. El cevap, hayat-ı içtimai beşeriyede bir çığır açan, eğer kainattaki kanunu fıtrata muvafık hareket etmezse, hayırlı işlerde, terakkide muvaffak olamaz. Bütün hareketi şer ve tahrip hesabına geçer. Madem kanunu fıtrata tatbiki harekete mecburiyet var, elbette fıtrat-ı beşeriyeyi değiştirmek ve nev-i beşerin hilkatindeki hikmet-i esasiyeyi kaldırmakla mutlak müsavat kanunu tatbik edilebilir. Evet, ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım ve meşreben ve fikren müsavat-ı hukuk mesleğini kabul edenlerdenim. Ve şefkaten ve İslamiyetten gelen sırrı adalet ile burjuva denilen tabakay havassın istibdat ve tahakkümlerine karşı eskiden beri muhalefetle çalışanlardanım. Onun için bütün kuvvetimle adalet-i tâmme lehinde zulüm ve tegallüp ve tahakküm ve istibdadın aleyhindeyim. Fakat nev-i beşerin fıtratı ve sırrı hikmeti müsavat-ı mutlaka kanununa zıttır. Çünkü Fatır-ı Hakim kemal-i kudret ve hikmetini göstermek için az bir şeyden çok mahsulat aldırır ve bir sayfede çok kitapları yazdırır ve bir şey ile çok vazifeleri yaptırdığı gibi beşer nevi ile de binler nev'in vazifelerini gördürür. İşte o sırrı azimdendir ki Cenab-ı Hak insan nev'ini binler nevileri sümbül verecek ve hayvanatın sair binler nevileri kadar tabakat gösterecek bir fıtratta yaratmıştır. Sair hayvanat gibi kuvalarına, latifelerine, duygularına had konulmamış, serbest bırakıp hadsiz makamatta gezecek istidat verdiğinden bir nevi iken binler nevi hükmüne geçtiği içindir ki arzın halifesi ve kainatın neticesi ve zihayatın sultanı hükmüne geçmiştir.
İşte nev-i insanın tenevvü'nün en mühim mayesi ve zembereği, müsabaka ile hakiki imanlı fazilettir. Fazileti kaldırmak, mahiyeti beşeriyenin tebdiliyle, aklın söndürülmesiyle, kalbin öldürülmesiyle, ruhun mahvedilmesiyle olabilir. Evet, şu hürriyet perdesi altında müthiş bir istibdadı taşıyan şu asrın gaddar yüzüne çarpılmaya layık iken ve halbuki o tokada müstehak olmayan gayet mühim bir zatın yanlış olarak yüzüne savrulan kâmilane şu sözün, ne mümkün zulm ile, bidad ile imhâ-i hürriyet, çalış idraki kaldır muktedirsen ademiyetten sözünün yerine bu asrın yüzüne çarpmak için ben de derim: ne mümkün zulm ile, bidad ile imhâ-i hakikat, çalış kalbi kaldır muktedirsen ademiyetten veyahut ne mümkün zulm ile, bidad ile imhâ-i fazilet, çalış vicdanı kaldır muktedirsen ademiyetten. Evet, imanlı fazilet, medarı tahakküm olmadığı gibi, sebebi istibdat da olamaz. Tahakküm ve tagallüp etmek faziletsizliktir. Ve bilhassa ehli faziletin en mühim meşrebi, acz ve fakr ve tevazu ile hayat-ı içtimai beşeriyeye karışmak tarzındadır. Lillahilhamd, bu meşrep üstünde hayatımız gitmiş ve gidiyor. Ben kendimde fazilet var diye fahr suretinde dava etmiyorum. Fakat nimet-i ilahiyeyi tahdis suretinde şükretmek niyetiyle diyorum ki, Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle ulûm-u imaniye ve Kur'aniyeye çalışmak ve fehmetmek faziletini ihsan etmiştir. Bu ihsan-ı ilahiyi bütün hayatımda lillahilhamd tevfik-i ilahiyle şu millet-i İslamiyenin menfaatine, saadetine sarf ederek hiçbir vakit vasıtayı tahakküm ve tagallüb olmadığı gibi ekser ehli gafletçe matlub olan teveccüh-ü nas ve hüsnü kabulü halk dahi mühim bir sırra binaen benim menfurumdur. Onlardan kaçıyorum. 20 sene eski hayatımı zayi ettiği için onları kendime muzır görüyorum. Fakat Risale-i Nur'u beğenmelerine bir emare biliyorum, onları küstürmüyorum. İşte ey ehli dünya, dünyanıza hiç karışmadığım ve prensiplerinizle hiçbir ciheti temasım bulunmadığı ve 9 sene esaretteki bu hayatımın şehadetiyle yeniden dünyaya karışmaya hiçbir niyet ve arzum yokken, bana eski bir mütegallip ve daima fırsatı bekleyen ve fikri istibdat ve tahakkümü taşıyan bir adam gibi yapılan bunca tarassut ve tazyikiniz hangi kanun iledir? Dünyada hiçbir hükümet böyle fevkal kanun ve hiçbir ferdin tasvibine mazhar olmayan bir muameleye müsaade etmediği halde, bana karşı yapılan bu kadar bet muamelelere yalnız değil benim küsmem, belki eğer bilse nev-i beşer küser, belki kainat küsüyor. Üçüncü işaret, mağlatalı divanecesine bir sual.
Bir kısım ehli hüküm diyorlar ki, madem sen bu memlekette duruyorsun, şu memleketin cumhuri kanunlarına inkiyat etmek lazım gelirken, sen neden inziva perdesi altında kendini o kanunlardan kurtarıyorsun? Ez cümle, şimdiki hükümetin kanununda vazife haricinde bir meziyeti, bir fazileti kendine takıp, onunla bir kısım millete tahakküm edip nüfuzunu icra etmek, müsavat esasına istinat eden cumhuriyetin bir düsturuna münafidir. Sen neden vazifesiz olduğun halde elini öptürüyorsun? Halk beni dinlesin diye hotfuruşane bir vaziyet takınıyorsun. El cevap, kanunu tatbik edenler evvela kendilerine tatbik ettikten sonra başkasına tatbik edebilirler. Siz kendinize tatbik etmediğiniz bir düsturu başkasına tatbik etmekle herkesten evvel siz düsturunuzu, kanununuzu kırıyorsunuz ve karşı geliyorsunuz çünkü bu müsavat-ı mutlaka kanununun bana tatbikini istiyorsunuz. Ben de derim, ne vakit bir nefer bir müşirin makamı içtimaisine çıkarsa ve milletin o müşire karşı gösterdikleri hürmet ve teveccühe iştirak ederse ve onun gibi o teveccüh ve hürmete mazhar olursa veyahut o müşir o nefer gibi adileşirse ve o neferin sönük vaziyetini alırsa ve o müşirin vazife haricinde hiçbir ehemmiyeti kalmazsa, hem eğer en zeki ve bir ordunun muzafferiyetine sebebiyet veren bir erkân-ı harp reisi, en aptal bir neferle teveccüh âmmede ve hürmet ve muhabbette müsavata girerse, o vakit sizin bu müsavat kanununuz hükmünce bana şöyle diyebilirsiniz: Kendine hoca deme, hürmeti kabul etme, faziletini inkar et, hizmetçine hizmet et, dilencilere arkadaş ol. Eğer deseniz, bu hürmet ve makam ve teveccüh, vazife başında olduğu vakte mahsustur ve vazifedarlara hastır. Sen vazifesiz bir adamsın, vazifedarlar gibi milletin hürmetini kabul edemezsin. El cevap, eğer insan yalnız bir cesetten ibaret olsa ve insan dünyada la yemutane daimi kalsa ve kabir kapısı kapansa ve ölüm öldürülse, o vakit vazife yalnız askerlik ve idare memurlarına mahsus kalırsa, sözünüzde dahi bir mana olurdu. Fakat madem insan yalnız cesetten ibaret değil, cesedi beslemek için kalp, dil, akıl, dimağ koparılıp o cesede yedirilmez. Onlar imha edilmez, onlar da idare ister. Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin öbür tarafındaki endişe-i istikbal her ferdin en mühim meselesidir, elbette milletin itaat ve hürmetine istinat eden vazifeler, yalnız milletin hayat-ı dünyeviyesine ait içtimai ve siyasi ve askeri vazifelere münhasır değildir.
Evet, yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi, ebed tarafına giden yolculara da hem vesika hem o zulümatlı yolda nur vermek öyle bir vazifedir ki, hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. Böyle bir vazifenin inkârı, ölümün inkârıyla ve her gün el-mevtu hakkun davasını cenazelerinin mühürüyle imza edip tasdik eden 30.000 şahidin şehadetini tekzip ve inkar etmekle olur. Madem manevi hacat-ı zaruriyeye istinad eden manevi vazifeler var ve o vazifelerin en mühimmi, ebed yolunda seyahat için pasaport varakası ve berzah zulümatında kalbin cep feneri ve saadet-i ebediyenin anahtarı olan imandır ve imanın ders ve takviyesidir. Elbette o vazifeyi gören ehli marifet, herhalde küfran-ı nimet suretinde kendine edilen nimet-i ilahiyeyi ve fazilet-i imaniyeyi hiçe sayıp, sefihler ve fasıkların makamına sukut etmeyecektir. Kendini aşağıların bid'alarıyla, sefaatleriyle bulaştırmayacaktır. İşte beğenmediğiniz ve müsavatsızlık zannettiğiniz inziva bunun içindir. İşte bu hakikatla beraber beni işkence ile taciz eden sizin gibi enaniyette ve bu kanunu müsavatı kırmakta firavunluk derecesinde ileri giden mütekebbirlere karşı demiyorum. Çünkü mütekebbirlere karşı tevazu, tezellül zannedildiğinden tevazu etmemek gerektir. Belki ehli insaf ve mütevazi ve adil kısmına derim ki, ben felillahilhamd kendi kusurumu, aczimi biliyorum. Değil Müslümanlar üstünde mütekebbirane bir makamı ihtiram istemek, belki her vakit nihayetsiz kusurlarımı, hiçliğimi görüp, istiğfar ile teselli bulup, halklardan ihtiram değil, dua istiyorum. Hem zannederim, benim bu mesleğimi benim bütün arkadaşlarım biliyorlar. Yalnız bu kadar var ki, Kur'an-ı Hakîm'in hizmeti esnasında ve hakaik-i imaniyenin dersi vaktinde, o hakaik hesabına ve Kuran şerefine, o makamın iktiza ettiği izzet ve vakar-ı ilmiyeyi ders vaktinde muhafaza edip, başımı ehli dalalete eğmemek için o izzetli vaziyeti muvakkaten takınıyorum. Zannederim ehli dünyanın kanunlarının haddi yoktur ki bu noktalara karşı çıkabilsin. Cay hayret bir tarz-ı muamele. Malumdur ki her yerde ehli maarif, marifet ve ilim noktasında muhakeme eder. Nerede ve kimde marifet ve ilmi görse, meslek itibariyle ona karşı bir dostluk ve bir hürmet besler. Hatta düşman bir hükümetin bir profesörü bu memlekete gelse, ehli maarif onun ilim ve marifetine hürmeten onu ziyaret ederler ve ona hürmet ederler.
Halbuki İngiliz'in en yüksek meclis-i ilmiyesinin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu 6 sualin cevabını 600 kelime ile Meşihat-ı İslamiye'den istedikleri zaman bura maarifinin hürmetsizliğine uğrayan bir ehli marifet, o 6 suale 6 kelime ile mazhar-ı takdir olmuş bir cevap veren ve ecnebilerin en mühim ve hükemaların en esaslı düsturlarına hakiki ilim ve marifetle muaraza edip galebe çalan ve Kur'an'dan aldığı kuvvet-i marifet ve ilme istinaden Avrupa felsefelerine meydan okuyan ve hürriyetten 6 ay evvel İstanbul'da hem ulemayı ve hem de mekteplileri münazaraya davet edip kendisi hiç sual sormadan suallerine noksansız olarak doğru cevap veren haşiye, Yeni Said diyor ki, şu makamda eski Said'in iftiharkârane söylediği şu sözlere ben iştirak etmiyorum. Bu risalede sözü ona verdiğim için susturamıyorum. Enaniyetlilere karşı bir parça enaniyetini göstersin diye sükût ediyorum. Ve bütün hayatını bu milletin saadetine hasreden ve yüzer risale o milletin Türkçe olan lisanıyla neşredip o milleti tenvir eden, hem vatandaş, hem dindaş, hem dost, hem kardeş bir ehli marifete karşı en ziyade sıkıntı veren ve hakkında adavet besleyen ve belki hürmetsizlik eden bir kısım maarif dairesine mensup olanlarla az bir kısım resmi hocalardır. İşte gel bu hale ne diyeceksin? Medeniyet midir? Maarifperverlik midir? Vatanperverlik midir? Milliyetperverlik midir? Cumhuriyetperverlik midir? Haşa, haşa, hiçbir şey değil. Belki bir kader-i ilahidir ki, o kader-i ilahi, o ehli marifet adamın dostluk ümid ettiği yerden adavet gösterdi ki, hürmet yüzünden ilmi riyaya girmesin ve ihlası kazansın. Hatime. Kendimce cay hayret ve medar-ı şükran bir taarruz. Bu fevkalade enaniyetli ehli dünyanın enaniyet işinde o kadar hassasiyet var ki, eğer şuuren olsaydı, keramet derecesinde veyahut büyük bir deha derecesinde bir muamele olurdu. O muamele de şudur: kendi nefsim ve aklım bende hissetmedikleri bir parça riyakârane enaniyet vaziyetini, onlar enaniyetlerinin hassasiyet mizanı ile hissediyorlar gibi, şiddetli bir surette ben hissetmediğim enaniyetimin karşısına çıkıyorlar. Bu 8-9 senede 8-9 defa tecrübem var ki, onların zalimane bana karşı muamelelerinin vukuundan sonra, kader-i ilahiyi düşünüp, ne için bunları bana musallat etti diye nefsimin desiselerini arıyordum. Her defada ya nefsim şuursuz olarak enaniyete fıtri meyletmiş veyahut bilerek beni aldatmış anlıyorum. O vakit kader-i ilahi, o zalimlerin zulmü içerisinde hakkımda adalet etmiş derdim.
Ez cümle, bu yazın arkadaşlarım güzel bir ata beni bindirdiler. Bir seyrangâha gittim, şuursuz olarak nefsimde hudfuruşane bir keyif arzusu uyanmakla, ehli dünya öyle şiddetli o arzumun karşısına çıktılar ki, yalnız o gizli arzuyu değil, belki çok iştihalarımı kestiler. Hatta ez cümle, bu defa Ramazan'dan sonra, eski zamanda gayet büyük kutsi bir imamın bize karşı gaybi kerametiyle iltifatından sonra, kardeşlerimin takva ve ihlasları ve ziyaretçilerin hürmet ve hüsnü zanları içinde ben bilmeyerek nefsim müftehirane, güya müteşekkirane perdesi altında riyakârane bir enaniyet vaziyetini almak istedi. Birden bu ehli dünyanın hadsiz hassasiyetle ve hatta riyakârlığın zerrelerini de hissedebilir bir tarzda birden bana iliştiler. Ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki bunların zulmü bana bir vasıtayı ihlas oldu. Rabbi e'ûzu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'ûzu bike Rabbi en yahdurûn. Allahümme ya hafiz ya hafiz ya hayral hafizîn. İhfazni ve ihfaz rufekâi min şerrin nefsi ve'ş-şeytan ve min şerril cinni vel insan ve min şerri ehli'd-dalâleti ve ehli't-tuğyan. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.